Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Allah kulunun tazarru ve niyazını, içini çekmesini, ahuvah etmesini çok sever. Onun için başına belaları, musibetleri döker, ağlattırır onu, ağlattırır. Sonra ona merhamet eder. Çünkü ağlamanın, o iç çekmenin, iç dökmenin açtığı öyle kapılar vardır ki, onu hiçbir tazarru, hiçbir niyaz, hiçbir ibadet açamaz. Sabahlara kadar bin rekat namaz kılsanız o çok mübarektir. Ama bir kere bazen öyle bir inlersiniz ki bin seneden beri paslanmış paslı kilitler çözülüverir. Bu herkes için böyledir. Ağlayın ki merhamet etsin. İrkilin ki merhamet etsin. Ürperin ki merhamet etsin. Öyle diyor. Şimdi Allah Resulü Allah'ın merhameti için ürpermeyi ve inlemeyi bir vesile sayıyorsa, Allah kendisi için aynı şeyi vesile saymıştır. Onun ağlaması senin benim ağlamam değildir. Onu ağlattı o gece sabahlara kadar. Ağlattı herhalde. Bir keffeye ağlamayı, öbür keffeye de affına ferman bekleyen boynu tasmalıları koydu. Ağlayacaktı sabaha kadar. Ve sonra miat doldu. Arş-ı rahmet ihtizaza geldi. Tabir bunlar. Cibril'e izheb ila Muhammed fakul ma yubkike ya Muhammedu. Gitti. De ki ya Muhammed niye ağlıyorsun? Biliyor. Niye ağladığı bellidir. Doğduğu zaman bile ehli keşfin müşahedesiyle anası bezler arasında ümmeti ümmeti dediğini duyduğu insanın niye ağladığı bellidir. Mahşerde herkesin nefsi nefsilerle Allah'tan medet istedikleri hengamda nefsini unutmuş, ümmeti ümmeti diyen Hazreti Muhammed'in niye ağladığı bellidir. İzheb fekul ya Muhammedu ma yubkike. Git de ya Muhammed niye ağlıyorsun? Siyer ve Magazi Efendimizin nasıl cevap verdiğini kaydetmiyor. İhtimal ki konuşamadı.
Ama bir zeban ettiği bir şey vardı. Rabbi innehunne adlalne kethiren minen nas. Femen tebi'ani fe innehu minni. Ve men asani fe inneke gafurur rahim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ve yine bilemiyorum. İhtimal ki Cibril Allah'a yükselince, Allah'ım şu ayetleri okuyor, durmadan şu ayetleri okuyor. Ne diyorsa durmadan şu ayetleri okuyor. Ve Allah merhametle, Rahman-ı Rahim olan Allah merhametle, İzhab ila Muhammedin fekul lehu inna senurdike fi ummetike ve la nesuka. Git Muhammed'e söyle sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetin hakkında seni hoşnut edecek, sana kötülük tattırmayacağım, İçini yakmayacak, yüreğine acı salmayacağım. Ümmetin diyor, Allah'ım, Allah'ım rahmaniyet ve rahimiyetin hürmetine, bizi rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle. O seni ve beni düşündü. Bütün hayatı boyunca. Kendini unuttu da seni ve beni düşündü. Meleği alaya yükseleceği ana kadar. Rahmeti tam temsil etti. Rahmeten lil alemin olduğunu bir hakkın gösterdi. Rahmeten lil aleminin rahim ve şefik ümmeti olarak intisabınızın hakkını vereceksiniz. Kur'an onun için diyor ki, harisun aleykum, size karşı çok hırslıydı. Hırs kötü bir şeydir. Fakat onun hırsı mukaddes hırstı. Hep sizi diliyordu. Hayatı boyunca ümmeti dedi, başka bir şey demedi. Ümmetinin başına gelecek şeyleri bir televizyon ekranında seyreder gibi seyredip gördükçe gayip bin gözüyle iki büklüm olup inliyordu. Harisun aleykum. Sizin hepinize karşı haristir ama bil mu'minine raufur rahim. Müminlere rauf ve rahimdir o. Yüreği tir tir titrer. Güvercin kalbi gibi kalbi atar sizin için. Ve çok şefkatlidir.
Hep sizi düşünür o. Yaşlı, genç, ihtiyar hep sizi düşünür. Ve dünya onunla rahmeti tanıdı. Rahmete giden koridorlarda kapıları o açtı. Biz rahmete onun girdiği turnikede ulaştık. Girdik ve ulaştık. Daha doğrusu onu tanımakla rahmeti tanıdık. Allah hakkıyla ihataya bizleri muvaffak eylesin. O mehip bir insandı. Onu yakından tanıyanlar baskı yapmazdı ama yanında söz söylemeye cesaret edemezlerdi. Kendisini o kadar rahat tutardı ki en çok canının sıkıldığı husus kendine ayağa kalkmaktı. Bir yere girdiğinde ayağa kalkma. O bir yere girdiğinde her şey ayağa kalkmalı. Bir vesileyle demiştim, ona her şey ayağa kalkmalı. Yatmış ağaçlar, yere karşı iki büklüm olmuş otlar ayağa kalkmalı. Nice bin seneden beri çürüyen canlar, mezardaki kemikler bile o bir menzile geldiği zaman ayağa kalkmalı. Fakat o bundan şiddetle men ediyordu. La takumu kema takumu la'acim. Acemlerin büyüklerine ayağa kalktığı gibi ayağa kalkmayın. Ona Efendimiz dedikleri zaman canı çok sıkılıyordu. Hayır, ben efendi değilim. Efendi Allah'tır. Bir başka zayıf bir rivayette efendi Hazreti İbrahim'dir buyurur. O bu kadar rahat olduğu halde fakat öyle bir mehabet, öyle bir heybet var idi ki onu eskiden kadimden bu yana tanıyan kimseler ona söz sormaya, sual sormaya, bir söz tevcih etmeye cesaret edemezlerdi. Mesela yanında en az konuşan Hazreti Ebubekir'di. Oysa ki çocukluğu beraber geçmişti, gençliği beraber geçmişti, dünyası beraber geçmişti. Ukbasına da iki buçuk sene bir ayrılıktan sonra onun geride az bıraktığı işler vardı. O işler peygamber olmadığı bir dönemde zuhur edecekti. Ve onu da ancak Ebu Bekir büyüklüğünde bir insan halledebilecekti. Onun için, onun işinin hatırına iki buçuk sene geride kalmıştı. İki buçuk sene sonra bir veremle mi, bir başka dertle mi, benden uzaklaşamazsın, beni bırakıp gidemezsin deyip arkadan ona yetişmişti. Hep beraberdi. Ama bu insan onun yanında en az söz konuşanlardan birisiydi. Çünkü onu tanıdıkça onun muhabbeti altında insanlar ezilirdi. İşin bir yanı bu, bu bir yanını bir tarafınıza koyun. Fakat bir tarafınıza koyduğunuz bu yanın yanı başında şunu görün. Badiyeden bir bedevi kadın geliyor. Sonra öğreniyor ki o çocukluk döneminde kendisine süt emziren Halime'dir.
Sırtından cübbesini çıkarıyor, onun altına atıyor. Yeni la ilahe illallah demiş o kadına. Hayatta olsaydı ancak anasına o kadar ihtiramda bulunurdu. Anasına hürmet ettiği gibi hürmet ediyor. Heybet insanı. Bu heybet insanı. Bir seferden dönüşünde çocuklar etrafını sarıyorlar. Birini devesinin önüne alıyor, birisini arkasına alıyor, birisini kucağına alıyor. Medine'den içeriye girerken öyle giriyor. Bu heybet insanı. Çocuklar omuzlarına inip biniyor. Bu heybet insanı. Heybet insan olmanın yanı başında, çünkü o şefkat insanı. Çünkü o rahmeten lil alemin. Çünkü o re'fetle gelmiş, rahmetle gelmiş bir peygamber. Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan minberin sütunlarının dibinde latifeleşirken çocuk hutbesini yarıda kesiyor, inip onların ellerinden tutuyor, minbere çıkarıyor, sonra da ashabına diyor, şunları gördüm bir iptila benim için, ellerinden tuttum minbere çıkardım diyor. Hazreti Hasan'ı kucaklıyor, Akra bin Habis'in yanında öpüyor her tarafından, kokluyor ve öpüyor. Yeni Müslüman olmuş bu katı kalpli, bu sert kalpli, bu haşin kalpli insan. İnne li aşereten min veledin ma kabbeltu ahaden minhum. Benim on çocuğum var, şimdiye kadar hiçbirisini bir kerecik öpmedim diyor. Allah Resulü hayret içinde dönüp yüzüne bakıyor. Men la yerham la yurham. Ev emliku leke in nez'allahu min kalbiker rahme. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Allah senin kalbinden merhamet almışsa sana ne yapabilirim ki ben diyecektir. O çocukları dahi alır öperken, koklarken, kün inden nasi ferden minen nas, fehvasınca onlardan bir insanmış gibi, onların arkadaşıymış gibi onlara muamele eder ve alemlere rahmet olarak gönderildiğini onlara da gösterirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tanımamız lazım. İslam'ın sunduğu mesajı tanımamız lazım. Bu mevzuda engin rahmeti bilmemiz lazım. Biz o pak abu hayattan suyumuzu alarak tarih boyunca bin dört yüz seneden beri değişik medeniyetler kurmuş bir milletiz.